Muğla'nın Bodrum ilçesindeyiz. Tatile nereden geldiniz? Nasıl gidiyor? Hava sıcaklıkları bugün Bodrum'da nasıl?
İzmir'den geldim tatile arkadaşlarımla. Hava çok sıcak. Bodrum çok sıcak. Yanıyoruz. Bütün gün denizdeyiz.
Tatil nasıl geçiyor? Ne yapıyorsunuz?
Tatil harika geçiyor.
Güneşten korumak için neler yapabilirsiniz?
Genelde şemsiyenin altındayız ya da denizdeyiz. Çünkü gerçekten hava çok sıcak, çok bunaltıcı. Ama yine de tatil çok keyifli. Bodrum çok güzel. Her şey muhteşem.
Yaklaşık kaç derece civarında şu anda?
Vallahi bilemiyorum ama 43 falandır belki ama güneşte hissedilen 50'lerde falan sanıyorum. Ama deniz bizi rahatlatıyor. Bodrum'da olmak çok keyifli. Çok mutluyuz.
Teşekkürler. Şimdi buna çalışmaya başla.
Tamam.